Halkımıza da şunu söylememiz lazım. Sevgili halkım, benim annem, babam, bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bizim din adamlarımız vardı. Klasik bir din eğitimimiz vardı. İlahiyat Fakültesinden okur, medreseden okur, Kur'an kursundan okur, değil mi? Diyanetten okur, yetişen. Mesela diyelim ki Yaşar Nuri Öztürk bunlardan biridir. Beğenin, beğenmeyin. E, diyelim ki Cübbeli Hoca, şaklaban dersin, ya bu da ne biçim adam dersin, de deme. Ama aldığı eğitim budur. Bunun yüzlerce örneği vardır. Mehmet Bayrak, şey, Bayraktar Hoca vardır. Bir sürü değerli insan vardır. Bir de caminizin hocasından tanıyorsunuzdur. Bir de çocukken tanıyorsunuzdur. Bunlar klasik eğitim almış din adamlarıdır. Hı hı. Bu toprağın yetiştirdiği, bunlar beş senede, altı senede, on senede, yirmi senede yetişen insanlardır. Şimdi başka tür İslam aydınları ortaya çıktı ve bu klasik eğitim almış din adamlarını dışladılar. Bir kısa hikaye anlatmak istiyorum. Ne olur beni mazur görün, bunları anlatmak zorundayım. Şimdi modern toplumda mesela Afrika'da da ve Latin Amerika'da da bir yeni bir Hristiyanlık, Katolik ve Protestanlık dışında yeni bir tür Müslüman, şey Hristiyanlık bir büyük camia beş yüz milyon tarikat olarak ortaya çıktı. Bunlar niçin bu kadar kitleselleşiyor, bu kadar büyük kitlelere ulaşıyor diye hem Katolikler hem de Protestanlar kıllanmaya başladı. Bunlar önce çok kolay hoca yetiştiriyorlar. Bir iki yılda rahip yetişiyor diyelim.
Evet.
İkincisi televizyonu ve propaganda araçlarını iyi kullanıyorlar. Üçüncüsü şeyi yoksul insanlar üzerinde önce başladı bunlar. Ve telkini, propagandayı iyi kullanıyorlar ama asıl dans ediyorlar da mesela kilisede şarkılar söylüyorlar. Daha pop bir şey yapıyorlar. Yani Hristiyanlığı daha sevimli, daha kolay, daha anlaşılır, daha çabuk öğretilir bir hale koyuyorlar. Şimdi bu nüfus Afrika'da ve Latin Amerika'da beş yüz bine ulaştı. beş yüz milyona. Bu yeni bir Hristiyanlık diyorlar buna. Yeni bir Hristiyan. Adı da var bunların. Şimdi burada kafa karışmasın. Şimdi bir bakıyoruz Türkiye'de de buna benzer bir şey oldu. Yeni bir Müslümanlık icat olundu. Yani dershaneye gidip bir iki yıl dershanede ders gören çocuk din adamı gibi konuşmaya başlıyor. Dinden haberdar gibi, gelenekten haberdar gibi, örften, her şeyden haberdar gibi. Ve telkin, propagandayı şey yapıyorlar. Ee, ve iki, bir şeyden hiç rahatsız değiller. Bir devletten hiç rahatsız değiller. Devleti kendilerini besleyen ve koruyan bir yerde tutuyorlar. Hiç eleştirel tarafları yok. Devlete iş, işgal ettikleri yerde de gizli gizli sığındıkları devletinden de hortumları akıtıyorlar. İkincisi kapitalizmle çok iyi gelişiyorlar. Çok iyi yaşıyorlar. Yani bunların dinleri kapitalizm gibi. Aynen Türkiye'de olduğu gibi. Yeni tür İslamcılığın kapitalizmle hiçbir derdi yok. Anti-emperyalizmle de hiç derdi yok. Çok kolay talebeleri yetiştiriyorlar. Yüz binlerce çocuk dershanelerde bir iki yılda İslam hocası oluyor.
Bütün tarihi de bilir konuşuyor. Ve bütün bunlar tuhaftır, bir yere bağlanıyor. Şimdi bu Orta Doğu'da kurulan yeni dünyanın özeti de bu. Yeni yurttaşlık modelinin bir, kapitalizmi eleştirme.
Evet.
İki, falan falan cemaatlerin lafından çıkma, yani belli bir kontrol içinde ol, telkin, propaganda ve en önemlisi bir C I A şemsiyesi altında. Bir F B I şemsiyesi altında.